Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Liberty City Stories 3. bölüm. Evet. Geldi. 3. bölüm geldi. Ve bu sefer arkamızda sesimiz de var.
Can we get a move on, please?
2 saattir uğraşıyorum, yaptım. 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 Artık birazcık da olsa ses gelecek. Evet.
Ma!
Ben öyle umuyorum. İnşallah gelecek tabii. Bugün de iyi bir ilerleme kat edeceğimizi düşünüyorum. Bugün de iyi bir ilerleme kat edersek çok iyi olur. Pardon. Çıkış yapamadım. Ne yapacağız? Çin mahallesindeki elemanlara mı vuracağız? Çin mahallesi. Hayda. Hayır, en sevdiğim değil. Lanet gelsin. Evet arkadaşlar, bugünün en sevdiğim görevlerden bir tanesi.
This is Tony Cipriani kicking your asses. Remember that name, fishheads.
Hemen gidelim. Tony Cipriani çekmek bir şeyler diyor. Ve bırakıp taramalıyı alıp gidip adamları vuracağım. Çinlilere. Sıraya at. Güzel.
You want to huh? I'll dice your face. Shut up.
Ne yapıyorsun lan? Öl artık. Ay polise ayrıca vurdum. Polis ayrıca vurdum. Pardon polis. Polis bilerek olmadı. Bilerek olduysa şuradan
You're boring me, buddy.
Take him downtown.
uçmak çıkamaz.
Holy crap!
Bir geç şuradan ya. Evet, polisi de nakap yaptık kardeş. Şimdi şuradan gidelim yavaşça. Bir dakika şeyi ayarlamam lazım. Heh, ayarladım. Tamamdır. Oy, hadi bakalım devam. Neyse hiçbir şey yapmayacağım. Devam edelim. Fazla konuşmaya gerek yok diyeceğim de. Videoda bu sefer de ses olmadığında en azından hani can sıkıntısını konuşarak giderme şey yapabiliyorum, yani giderebiliyorum. Ay abi, eşekler arası, eşekler arası ne anasını satayım. Eşek arası çok ilginç ya.
Mom,
Çok da iyi oldu. Bir yarışımız eksikti anasını satayım. Bir de annemizin yarışı var. Hay Allah seni ne yapmasın kardeşim. Şimdi yarışacağız. Yarışarak en azından güzel güzel bir yere varabiliriz.
Bana göre iyi yani, yarışları seviyorum. O yüzden güzel bir yere ulaşacağım. Bu yarışı yapamazsam oyun tıkanır. Ben öyle şey yapıyorum. Umarım olur. Kusura bakmayın, ben birinci olacağım. <laughs> Her zaman birinciyim zaten. Hiçbir zaman birinciliğimi kaptırmam. Kaptırmadım, kaptırmayacağım da zaten. Birincilik benim şanım, şöhretim. Hemen çıkalım. Bu arada bu seri dediğim gibi devam edecek.
I'm gonna you apart piece by piece.
Daha kaç defa diyeceğim bilmiyorum ama pes etmeyeceğim. Er olur geç olur. Er ya da geç ben bunu bitireceğim. Bazı günlerde video gelmezse yapacağım bir şey yok çünkü bazı günlerde işlerim çıkabilir.
Want me to come over there?
Bak bu serinin biteceği anlamına gelmez. Yani devam edecek bir seri. Neyse. Bu arada GTA San Andreas Definitive Edition versiyonunda çalıştırmayı başardım. Çalışmakta şu anda zaten. Onunla ayrı bir şekilde ilgileneceğim.
I got a Lord Loader's meeting to go to.
Onunla ayrı bir şekilde ilgileneceğim. Bu seriyi bitirdikten sonra
I'm late for the clinic, man.
Los Santos görevlerini yaparak ilerleme kaydedeceğim. Evet. Neyse, kısa bir özetlemeye geçtiğimiz için şimdi yarışı bitirdik. Konuşarak hızlı bitti bak yarış. Ne oldu lan, ben öyle bir şey yapmadım. Hiç sağa kırmadım.
Hell no! Tunnel, no! Hell no! Tunnel, no!
Ya tamam Murat öldürelim ya.
Hell no! Tunnel, no!
Suço'yu öldür diyor. Suço, seni suçüstü yakalayacağım kardeşim. İğrenç abi.
Let's see you
Oğlum arabadan indi. Oğlum niye arabadan indin lan? <laughs> Kafayı yemiş herhalde. Arabadan niye indin ki yani? İnmene gerek yoktu. Arabayla patlayabilirdin istersen.
I'm starving here.
Çok da iyi olurdu. <laughs> Oğlum benim içimde katillik yapıyormuş. Onu fark ettim. Ne zaman GTA oyun oynasam katliam yapmadan duramıyorum ya. Ama katil değilim. Çok şükür elhamdülillah. Sakin bir çocuğum. Temiz çocuğum. Clean. Vardı. Burada dünya mafya arabası, mafya sentinel falan. Mafya sentinel mi ya? Mafya sentinel miydi lan bunun ismi? Onu da unuttum.
Neydi bunun ismi? Aracın ismi. Mafya Sentinel diye biliyorum ben ya. Sentinel çünkü zaten. Görmez Sentinel. Bir şey diyemiyorum pardon. Mafya Sentinel ayrı. O GTA 3'te tabii. Güvenmez. Sentinel aynen. Su içmemenin zararları işte böyle.
I wish I was driving a spaceship.
Giovanni Casa'yı öldüreceğiz. Demiştim ya, Giovanni Casa'nın fotoğrafını çektikten sonra öleceksin Giovanni Casa diye bir söz paylaşmıştım. Doğrusu söz söylemiştim, paylaşmıştım değil. Ha işte o söz şimdi geçerli. Giovanni Casa'nın yanımızda hemen bin kardeş.
Hey, watch it, man.
So, where are we going?
Senin fotoğrafını magazin gibi ben çektim. Bunu sana kimse söylemedi tabi. Ben yaptım oğlum.
We're still cool, ain't we, Tony?
Tony, Tony dedi.
I'll get you the money I owe, honest.
Tamam tamam, konuşma konuşma.
I just need some time.
Minik de olsa ses geliyor en azından. İnşallah videoya yansır ya. Videoya yansımazsa çok sinirim bozulur. Biliyor musun?
Hey, does your mom still like a spicy sausage?
I'm gonna hammer you for that one.
Beni bölüm
I can get her some, no problem.
Hadi devam ediyoruz. Haydi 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 haydi. Arkadaşlar geldik. Şimdi ben burada bunu delik deşik etmez miyim?
So,
Vay. Baba silahım yok diye endişelenme. Ben yazdım silahı. Geliyorum şimdi. Ay. Hiç görünmüyorsun be kardeş. Allahu Ekber. Orada bir şey oluyor. Görünmesin diye yaptım. İlla bu araçtan mı öldüreceğim? Eski Cops.
Soon as I... Thanks a lot, buddy.
Hop hop hop.
I'm about to kill you, asshole!
Kurtuldum polislerden. Gerektiği yerde gerektiği gibi yapacağım. İşte sözün <laughs> yanıtı da bu şekilde. Abi şu oyuna tek nefret ettiğim ses şu arabanın sesi ya. O değil de GTA 3'ün kendisini 7-9 kere 7 ile 9 arasında bitirdiğim için yani bıktım GTA 3'te. Definitive versiyonunu iki kez bitirdim. Vice City'ninkini bir kez bitirdim Definitive versiyonunda. Ama orijinal versiyonunda Vice City'yi 20-30 defa bitirmişimdir.
Special sausage meat delivery.
Çünkü bilgisayarım zamanında onu kaldırıyordu ama abi PC var ya, canavar canavar. Koş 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 koş.
Araç yok.
Hey now.
Taksi, taksi.
Give me a break.
Kusura bakma.
Oh, I gotta get to my divorce lawyer.
Normalde ben taksi almayacaktım.
Well, hello there.
Taksi almayacaktım normalde harbi. Benim amacım o değil mi? Şimdi annemiz bize suikastçı da galiba taktikçi bir suikastçı işte ya, suikast Allah'ın belası suikast işte ya. Adam geliyor dışın dışın tarıyor işte ya, vuruyor ama anlatacağım diye dilim dönmüyor zaten.
Die in American stereotypes, you know?
Dilimde yara var, konuşamıyorum. Tam da dilimin ortasına çıkmış Allah'ım.
Ma, you there?
Sinir oluyorum. Senin gibi ana olmaz ya. Herkes işte ana var yürek, ana yüreği. Bendeki ananın hem tövbe estağfurullah. Ne bileyim, C1, C1, hop, C1, C1, hop, C1, C1.
Oh, it's just a toy.
Yani armor yazalım da. Yani gel. Vallahi dur, bombam nerede benim? Ananı. Lan oğlum. Bir bombayla havalı bir girişimimiz olsun dedim. 2 saattir suikastçıyı patlatamadım mı? Siz hepiniz zamanı. Yapacağım bir şey yok. Patlayın ya. Mission Passed. Gıcık ettiler abi. Bana ne ya? Yapar geçelim. Salvatore'un görevine gidiyoruz şimdi. İyi ki radyo bu arada açık değil biliyor musun? Radyoyu açmadım.
Watch the pickpocket, son.
Radyoyu açsaydım nefret ederdim abi. Polisler yasak çünkü ben ne zaman denesem bizzat kendim yaşıyorum. Oyun bu sefer de ses fazla yansımıyordur umarım ya. Neyse. Şu oyunu oynamak hayatımın en sevdiğim kısmı oldu biliyor musun? Yani ben hiç sanmıyordum biliyor musunuz? GTA, ben sadece şunları biliyordum. GTA 1, GTA 2, GTA 3, GTA Vice, GTA San Andreas, GTA 4, GTA 5. Zamanında tabii çocuktum o zaman, bunları biliyordum maksimum. Bunların hiç GTA Advance var, GTA Liberty City Stories var, GTA Vice City Stories var. Ondan sonra Chinatown Wars var gibisinden ben bunların hiç bilmiyordum. GTA London var mesela 1969. 1961 var bir de.
Bunları biliyorum ama oynamış değilim. Şimdi ne yapacağım? Allah kahretsin, Allah kahretsin. Hayır hayır, hayır. En sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim. Öyle bir seviyorum ki. Ben buna kayıt dışında olsaydım çoktan 900.000 tane küfür yağmıştı ya. Haberiniz olsun. <laughs> Bütün şu fabrikaya geleceğim ya. Hep de buradan iniyorum satma olsun diye ya. Dövemezsin beni.
Put him up, you jerk!
Pardon, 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 pardon. Bir dakika, bir dakika.
He's got a problem?
You give Italian Americans a bad name, pal.
Bir dakika, bir dakika kardeş.
I'm gonna straighten you out real good, pal.
Bir dakika.
Get him!
Gelin ya, gel gel. Gel, neredesin gel. Başka var mı? Abi araç çok mu araç? Sadece benim kaçmam lazım zaten fabrikadan. Amaç bu. Cleanlaştırıp burayı temizlemeden kaçacaksın işte.
Hey, Strikebreaker!
Bunu da indirdim. Bunu da indirdim. Hey dostum.
Oh, this town is full of morons.
Fabrikanın neresindeyim oğlum ben? Kafam yandı benim.
Oh, it's just a toy.
Ama indirip indirip kaçıyorum.
He's over there!
Ne yapıyorsun oğlum? Terör örgütü yaptığını yapmaz lan. Hadi armorla yardım kaç. Kaçarım. GG polis. Mission Passed. Evet. Ya abi delireceğim bak. Mission Passed diye sevindim. Tamam mı? Tamam abi. Vallahi bıktım. Şu oyunu bitirirsem tamam mı? Üçüncü kez de bitireyim de. Hani harbiden sileceğim bak bu sefer. Telefonda dursun, PSP emülatöründe dursun. Çünkü oradan telefon. O dursun. Onu çok seviyorum. Oradan kalsın. Böyle çok da bitiriyorum ama bilgisayar versiyonunu şimdi indirdiğim, oynadığım şekildekini sileceğim ha. Net söylüyorum. Sileceğim. Ya çünkü böyle olmaz ya. Olmaz ki. Bazen sonları kötü bitiriyorum. Arada bir sırada şey yapıyorum yani. Yanlış sözler söyleyerek videoyu bitiriyorum. Bu sefer inşallah öyle bir şey yapmayacağım. Ne diyorsun oğlum? Girls diyor lan. Karı diyor. Hadi Leone Sentinel ile şey taşımacı. Hanımefendi taşımacı. Destekçi ablalarımızı alıp işine götürmemiz lazım. Destekçi çünkü. Emekçi ya. Gel sen emekçi zaten. Emekçi mi emekçi bu ablalarımız. Evet. Ne demez. Öyle bir emekçi ki.
I have shopping to do.
Bir. Bilmem daha başka başka bir sürü insan alacağım.
So, where's the party, sugar?
Ha ondan işte tamam. Dediğim gibi gram anlamasam da he işte diye sallıyorum yani. Ben bunları nereye bırakacağım? Ben onu unuttum. O terste kalıyor değil mi lan? Allah seni ne yapmasın lan? Gel gel gel. Geldim geldim. Tüt tüt. Bin bin abla bin. Patronsun ya, bin bin.
Hey, baby, looking for a good time?
Tövbe yarabbim. Buyur abla.
Are you all alone, sweetie?
Tamam tamam götürüyorum götürüyorum sizi götürüyorum. Tamam tamam. Evet. En sıkıcı görev de bu anasını. En sevdiğim en lanet görev de bu. Abi videonun dakikasını çok biliyor. O abi tavukları götürüyor. İşçilere. Ya, destek. No tünel yaptırmaya, tüneli yasaklıyorlar, yaptırmamaya çalışıyorlar ama kendilerince. Protesto, protesto evet.
Have fun, guys. Compliments of Salvatore Leone.
Amaçları köprüyü yaptırmamak için, köprü mü tünel mi neyse işte yaptırmamak. Çalışmayacaklar abi, grev yapıyorlar. Ne yaparlarsa da yapsınlar. Vallahi bunun yüzünden
All got insurance, health insurance.
YouTube'a kayıt dışı harika bir şekilde hayır duası edilsi. Hayır duası edeceğim. Evet. Konuşmayı öğrenmem lazım. Benim bu konuşma... Arkadaşlar siz olun.
Hey, good looking.
Su için.
You want to have some fun?
Harbiden bak ya, su için. Sabahtan beri dilim damağım kurudu. Telefona dalıp da gittim. Su içmediğim için de şimdi ben ne dediğimi bilmiyorum. Resmen ben Türkçe konuşmuyorum.
Hi, sugar. I'm Candy.
Uzaylıca konuşuyorum ya. Bin bin. Geri ver ya.
Honey, you and me are gonna party.
Tamam tamam, parti parti ye ye ye. Çıktı çıktı. Çıkmamız lazım. Valla tek tek motosikletle bizi götür tamam mı? Tek tek de baş olmazsa kardeş.
I'm starving here.
Neyse bu görevde mecbur kasis yapacağız. Biliyorum. Hep yapacağız bu arada mecbur kasis.
Hell no! Tunnel, no!
İnşallah. Hop.
Hell no! Tunnel, no!
Mission passed. Yeah. Tamam, şimdi kayıt yerimize gidelim. Kayıt almak istiyorum. Ben izledikten sonra gider kayıt alırım. Ama bir videoda kayıt olur mu emin değilim. Bu videoda böyle. Her video genelde 20 dakika olacağından dolayı her hani video başına böyle yapsam yani bitirmiş olacağım videoyu. Neyse. Evet. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzel geçti gene video benim için. Neyse, çok uzatmayacağım bu sefer. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.